Kıracaksın onu, rahatlayacaksın. Ali laptopsuz kalacaksın.
Dur anne, kar yağıyor.
Yağsın, her gün yağıyor. Allah. Kapat şurayı. Kafayı yeme gene.
Ruhaniler yani kurtuluşa erenlerle salih olanlar kazanmıştır. Karlar üzerinde dahi olsa zira emekleri ona katılın, zira o Mehdi'dir. Karşınız şu an karlar yağıyor ve bunu size çekiyorum. 15-16 tane Temmuz, Ağustos, Eylül aralığında yazın yağmur yağdı 15-20 kere. Bunlardan belli 2-3 tane çekebilip attım kanalıma. İnsanlığın dili gerçektir. Yağmur da yağar, kar da yağar. Yağmur, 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 yağmur girer. Kar, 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 kar düşer. Bunlar gerçektir insanlığın dilinde. Karlar yağıyor güzel güzel bir şekilde. O 40 yaşındaki Mehdi'dir. Şu an 30 yaşındayım. Hz.Mehdi(A.s) 30 ila 40 yaşlar arasında çıkar. 100 yılın ilk çeyreğinde 30 yaşındayım. Ve tarif edildiği şekilde çıktım. Köpücük kemiği ben, alında yara izi, sakalları sık gür, ciddi, inci gibi dişleri, burnu güzel gelir. Yüzü parlayan bir yıldız gibidir. Parlayan bir ay parçası gibidir. Güzel olan parıl parıl yüzüm gerçektir. Omzundan peygamberin nübüvveti bulunur. Elinde şemat-ı nübüvve bulunur. Bunlar bende gerçek. İsmim soy ismim Alican Tan. Oynatma listeme bakın ve hakkında kısmını okuyup da bana katılın, tabi olun. Bu buluttan da yararlanmaktayım. Bulut Nida'dan. Ankara'da milyar TL'yi geçen bir hükümranlık saltanat verdi Allah bana dünya çapında genellemede. İzleyenlere, izletenlere teşekkürler. 9 yıl siyasetti. 30-40 yıl, 30 ila 30 yıl idari hayat şeriattı. Cihadı kıyamımdı. Kıyamım gerçektir. Kıyamımla sizlerleyim. İzleyenlere bir alemden canlı canlı İlknur'a teşekkür ederim. İlknur gene karları yağdırıyor. Sağ olsun.
Kar yağmaya devam ediyor. Biat, Allah için biat edin. İtaatler 72 ayda itaatine girerler. 32 yaş, 40 yaş, 40 yaştaki Mehdi'dir. O benim. Malik olan Mehdi'yim. Kıyamım, cihadım, kıyamımla gerçeğim. 2000-2100 yılları arasında YouTube gerçektir. Burada kalmaya devam edecek bu video. Ve sizler haklı çıktınız Mehdi ve ordusu. Mehdi'nin talebeleri de gelecek çok fazla uzun, çok fazla şey 3-5 yıla başlar o olaylarda. Bir kere çıkacağım ve gerçek bunlar. 2023'te Mehdi konusu bitirdim. Şu an 2025'teyiz. Kanalıma bak, kanalımı takipte kalın ve abone olun. Dört dörtlük başlangıcı olanın sonu iyi olur. Bakara 97 Cebrail. Sağımdasın, sen de solumdasın Mikail. Mehdi konusu gerçek ve sizler için çıktığım ilk büyük kıyamet alametiyim. İlk Mehdi'yim.